Evet çocuklar, Huzeyfe Enes çocuk oyunlarına hoş geldiniz çocuklar. Vlad ve Niki mini oyunları devam ediyor çocuklar. Kanalımıza abone olanların anne babası ölümsüz. Odaları çikolata, şeker, pasta, oyuncak dolsun çocuklar. Evet bakalım Vlad'a ne giydireceğiz?
Vlad'a ben seçeyim.
Vlad'a da inşaat elbisesi giydirelim.
Ben seçeyim inşaat.
Evet. Ama bu Niki giymişti.
Hı hı.
Başka yok mu bunun?
Yok.
Yokmuş. Şu pilot arabası. Bu kendi, bu polis, bu ninja, bu hemşire. <laughs> Şunu giydirelim değil mi?
<laughs> Evet ya, bu aynen.
Evet. Onu giydirelim çocuklar. Başlıyoruz. Evet çocuklar. Bakalım. Enes, dozeri mi alalım?
Ben seçeyim, ben seçeyim, ben seçeyim, ben seçeyim.
Şunu mu alalım? Evet.
Ben seçeyim.
Hadi seç bakayım onu.
Bu.
Dozer.
Doze.
Enes bakayım. Boya bakayım Enes. Hadi Vlad. Hangi renge boyuyorsun? Nokta atışı mı yapıyorsun lan?
Kırmızı.
O çok kapalı oldu.
Bak elbisenisine benzedi. Ama böyle.
Bir açık, tamam, bu çok güzel.
Evet.
Bunu çok beğendik çocuklar.
Evet.
Hadi bakalım. Süsle bakayım Enes. Kahraman kahraman.
Deadpool'un aynısı.
İsimlerini söyle.
Deadpool ve Kaptan Amerika. Bunun ismini bilmiyorum. Hayır. Bir tane karakter var.
Örümcek.
Örümcek Adam. Ölüm Adamı.
Kuru kafa. Şuraya alsana şuraya.
Ölüm Adamı.
Ha bırak onun üstüne. Şu kepçenin üstüne. Şu bir dakika.
Hayır.
Şuraya oluyor mu?
Hayır olmuyor baba.
Bir dakika bakacağız. Olmuyorsa olmuyordur. Hayır olmuyormuş.
Olmuyor.
Tamam yeter. Çok da karışık oldu.
Yeter.
Hadi burayı da geçelim.
Bir de şunu koyalım. Yeter.
Hadi bakalım.
Geldik tekerleklere.
Tekerlekleri neyle böyle belirgin olsun. Açık renk olsun. Başka var mı? Ha şunu. Şu açık renk. Açık renk.
Ama hiç bunu koyma.
Tamam onu koy.
Bu. Hiç.
Evet çocuklar, tekerleri de değiştik.
Ve benim istediğim.
Tamam sen ne istiyorsan. Motor arkaya. Tamam öne herhalde o şeyi koyamayacağız. Önde yeri yok ki. Hayır onu iki tane mi? Güçlü olsun diye. Hadi bakalım. Aa ne olduğu belli olmadı bak.
Roket gibi.
Yeter ne olduğu belli olmadı bunun.
Boy.
Evet çocuklar. Çalışmaya devam.
K.
Hadi Velet.
K'yi unutma. Devam.
Velet.
Boy.
Velet, Velet. Bakalım bizim karşımıza nasıl bir iş çıkacak ya. Ben onu merak ediyorum.
Evet ya. Galiba kumları yolları açacağız.
Öyle mi?
Evet galiba.
Vallahi bilmiyorum. Balonları hep patlattı ya.
Evet ya. Keçiye bak Allah aşkına. <laughs> Tipi gördün mü?
O koyundu. Aha tamam gitme.
Tamam.
Yolları dolduracağız.
Bak dedim oldu.
Aferin. Tam dolduracaksın ama bu sefer tamam.
Tamam.
Hadi bakalım geri git.
Geri git.
Dur. Şurada olsun.
Evet çocuklar, yollar hep arızalanmış. Biz kepçeyle ne yapıyoruz?
Yolları temiz.
Çukur olan yerleri dolduruyoruz değil mi? Dök bakayım, geri git. Evet, al bakayım. Geri git.
Al.
Aferin ya Enes, sen bu işi biliyorsun. Az daha geri git. Evet. Evet bakalım. Bir daha doldur. Olmuyor mu? Olmuyor. Herhalde geçebilir misin bakayım?
Geçelim.
Aa, geçtik çocuklar. Evet, orayı doldurduk.
Ama azıcık şey kalmıştı.
Az kalmıştı aslında onu tam doldurmamız lazım değil mi?
Dondurma yedik. Evet ya. Gerçek hayatta hep onları tam dolduruyorlar.
Evet. Tavşana bak, ayakları dışarıda tavşan. Hadi bakalım burayı da doldur.
Evet. Şöyle böyle. Bir tane daha olsun.
Oo, bir tane daha olsun. Bak hep döktün. Evet, itel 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 itel. Çok oldu Enes. Bu daha çok dökülecek. Bak. Boy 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 boy. Hadi bakalım bir daha geri. Tamam. Gel bakayım. Doldur yolları. Yolları tamir ediyoruz çocuklar.
Olur.
Çukur alan yerleri dolduruyoruz. Bir daha geri git bakayım. Gidebiliyor musun?
Gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Kumu getirdik.
Evet. <laughs> Hayalete bak.
Hayatı görüyor çok mutlu ama bom.
Saklan lan. Hadi Vlad.
Bir hayaletin dilimi çıkar. Ama bunun çıkıyor. Bu farklı.
Farklı evet. Koyuna bak. Hadi Vlad yavaş lan, aşağı düşecek Vlad.
Oo!
Aa, tam neredeymiş ya? Tam çukurda ya.
Evet ya.
Hadi bakalım.
Evet. Birazcık daha.
Git bakayım.
Bir tane daha.
Şimdi de yap. Hadi. Oo. Aa, bir daha alacağım.
Ve gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Oyna oyna oyna.
Ola ola ola, zor çıktık ya.
Kumu da geri gittik.
Geri ittirdik ama ne var ya, bu tam şey olmuyor.
Oha.
3 seferde şey yapıyor.
Bo.
Oo.
Uçuyoruz. Gördün mü gökkuşağı?
Oo. Gökkuşağı çıktı evet.
Evet. Yağmurlu havalarda gökkuşağı çıkar.
Evet.
Bizde de çıkıyor. <laughs> Değil mi?
Hı hı.
Ha.
Evet çocuklar.
Ve bölüm geçtik. Videomuzun
Evet bak birinci oluyor Vlad. Evet çocuklar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olanların anne babası ölümsüz. Odaları çikolata, şeker, pasta dolsun, dondurma dolsun. Bye bye.